Bazı kostümler var ki günümüzde onlarla karşılaşmamız gerçekten de çok zor. İlk olarak Championship Riven kostümü. Bu kostüm sezon iki Dünya Şampiyonası'nda satışa çıkarıldı ve daha sonra şampiyona bittikten sonra marketten kaldırıldı. O zamanlar değeri bilinmeyen bu kostümü oyuncular daha sonrasında çok fazla istedi. Bundan dolayı Riot Championship Riven New Edition çıkardı fakat oyunculara göre eskisinin kesinlikle yerini tutmadı. Bir diğer kostüm ise Silver Kayle kostümü. Oyunun en eski karakterlerinden olan Kayle'ın en nadir kostümü. O zamanlar Riot bu kostümü LoL'ün fiziksel bir kopyasını dükkandan satın alan kişilere veriyordu. Şimdi ise inanılmaz fiyatlara satılıyor. Riot bildiğiniz üzere her sezon altın ve üzeri derecelerde oyunu bitirirseniz eğer o sezon Victorious temalı bir kostüm hediye ediyor. Jarvan'ın bu kostümünün nadir olma sebebi ise birinci sezonda verilmesiydi. LoL'ün en eski karakterlerinden olan Kayle'ın bu kostümü sezon bir içerisinde en az on oynatan herkese verilse de pek de ünlü bir oyun sayılmazdı. Bundan dolayı bu kostüm de listemizin nadir kısmında yer alıyor. Bir diğer kostüm olan King Rammus ise oyunun sadece kapalı betasına katılan oyunculara veriliyordu. Kapalı beta süreci bittikten sonra kimse bu kostümü elde edememeye başladı ve şu an ise bu kostüme sahip olan hesaplar inanılmaz fiyatta satışta. Açık ara en kalitesiz kostümü olarak bilinen Rusty Blitzcrank kostümü yapıldıktan sonra mağazaya satışa sunuldu. Ardından Riot bu kostümü kaldırma kararı aldı ve bu olaydan sonra mağazadan kaldırılan ilk kostüm olarak tarihe geçti. İlk olarak Human Ryze kostümü. Bu kostümün nadir olma sebebi ise LoL'ün kutulu versiyonunu ön sipariş eden insanlara bu kostümün veriliyor olmasıydı. Bu sebepten dolayı oyunda bu kostümle karşılaşmamız gerçekten de zor. iki bin birin PAX Sivir olan bu kostümü hem nadir oluşuyla hem ses efektleriyle hem görsel açısından bayağı iyi bir kostümdü. Buna sahip oyuncular gerçekten de şanslı. Son olarak Black Alistar kostümü. Bu kostümde gerçekten oyun içerisindeki en nadir kostümlerden biri. Bu kostümde tıpkı Human Ryze gibi LoL'ü dijital olarak ön sipariş edenlere verilmişti. Bu yüzden bu kostümle günümüzde karşılaşmamız gerçekten de çok zor. İlk olarak Riot Squad Singed kostümü. Bu kostümde hikayesi şu şekilde. O zamanlar hem Almanya'da hem de Kuzey Amerika'da oyun fuarlarında bu kostüm dağıtılıyordu. Bundan dolayı günümüzde görme şansımız bayağı bir düşük. Riot Games'in çıkardığı ilk efsanevi kostüm olarak bilinen U F O Corki kostümü. Bu kostümü LoL'e on dört Ocak iki bin ondan önce kayıt yapan hesaplara ücretsiz olarak herkese verilmişti. Bundan dolayı günümüzde görme şansımız bayağı bir düşük. Son olarak PAX Twisted Fate kostümü. Bu kostüm de bildiğiniz üzere bayağı nadir bir kostümlerden. iki bin dokuzdaki PAX etkinliğine katılan herkese bu kostümde hediye etmişlerdi. Günümüzde karşılaşmamız bununla da zor.